Herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle güzel bir okuma gerçekleştireceğiz. Aklınızdaki insan sizin hayatınızı şu anda nasıl görüyor? Onun gözünde sizin hayatınız nasıl? Bir ona bakalım. Beğenen ve abone olan herkesin niyetine olsun arkadaşlar. Bu okumalar. Bakalım neler söyleyecek. Açarak gidelim. Şimdi evet. Bakın öncelikle diyor ki ailenizle, kendi hanenizle çok iç içe olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Hani diyor ailesiyle vakit geçiriyordur. Bu akrabaları olabilir, kuzenleri olabilir diyor sizin için ya da ailenizle iç içe olduğunuzu ya da böyle aile gibi gördüğünüz insanlarla iç içe olduğunuzu düşünüyor. Ama diyor ki onun içinde bence bir burukluk var. Bakın bunu her ne kadar belli etmese de farkında. Çünkü işte çevrenizdeki insanlar mutluyken, bir düzeni varken siz yalnız gibisiniz. Yani hani bu kişiyi beklemekten artık yaşlandığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ama ruhen hani gerçekten ruhum yoruldu, tükendi demiş olabilirsiniz. Çünkü karşı taraf da bunun farkında ve biraz daha böyle hayvansever bir insan olabilirsiniz. Diyor ki aslında rahat. Bakın sizin rahat olduğunuzu düşünüyor. Hani istediği yere gidebilir, istediğini yiyebilir, istediği gibi yaşayabilir gibi. Sizin hayatınızda kendinizi rahat hissettiğinizi düşünüyor. Ama beklentilerinizin çok azını yaşadığınızı ve çok kafaya taktığınızı, bakın hatta baş ağrıları, sağlık sorunları, karamsarlık ruhuna girdiğinizi düşünüyor ve bir takım uyku problemleri olabilir. Hani diyor kafasında çok fazla düşünce vardır ve kafayı çok takıyordur diyor sizin için bence. Ya bu biraz planlarla da alakalı. Bakın hani kalbinizin çok temiz olduğunu, bu yüzden dileklerinizin ve niyetlerinizin gerçek olacağını, kendi konfor alanınıza çok düşkün olduğunuzu, kendinizi mutlu etmeyi bildiğinizi, rahatlığı sevdiğinizi, belki dediğim gibi giymeyi, kuşanmayı, vakit geçirmeyi sevdiğinizi, sosyalleşmeyi sevdiğinizi ve biraz da gerçekten rahat bir ailede büyümüş olabilirsiniz. Hepiniz için söylemeyeceğim ama şöyle bir şey var ki kendi konfor alanınızın rahat olduğunu ya da hani büyümeseniz bile kendiniz bunu oluşturmaya çalışmışsınız onun gözünde. Ama biraz beklentilerinizin çok azında bir hayat yaşadığınızı düşünüyor hayatınızı. Peki Onunla ilgili ne düşündüğünüzü düşünüyor şu anda. Varsayımlardır arkadaşlar bunlar. Hani bazen hani burada tahmin ettiğin şeyler de çıkabilir. Bazen çıkmayabilir. Bunun sebebi aklındaki insanın düşünceleri. Yani her şeyi bilemezsin. Hani sana yansıttığı kadar görebilirsin belki. Ama burada bakacağız. Şimdi seninle ilgili varsayımları nelermiş? Onu nasıl görüyormuşsunuz? Bakın bu kart ilk karıştırdığımda çok düşmeye çalıştı ama almadım. Demek ki buraya gelmesi gerekiyormuş. Yani enerji böyle bir şey zaten. Evet. Bu kart az önce baştaydı. Şu anda sona geldi. Bakalım şimdi devam edelim. Bakın onu çok basiretsiz, çok çaresiz ya da hiçbir şey yapamayan bir insan olduğunuzu düşünüyor. Hani diyor ki beni diyor gerçekten kısıtlanmış bir insan olarak görüyordur. Elimin kolumunun bağlı olduğunu düşünüyordur diyor benimle ilgili. Ve cesaretli olamadığımı düşünüyordur diyor. Bakın bu kılıç sekizlisindeki olay bir nevi hem psikolojik travmalar gibidir. Yani bu kişi size gerçekten çok travma yaşatmış olabilir. Hani böyle kendisi de öyle bir insandır. Ya da bir şeyler yapabilecek kadar açık değildir. Yani bunu düşünüyor aslında. Diyor ki beni çok kısıtlı bir insan olarak görüyordur. Onu fark edemediğimi zannediyor ve diyor ki hani elimin kolumun bağlı olduğunu düşünüyor ve ona adım atamadığımı düşünüyor. Yani siz onunla ilgili onun çaresiz olduğunu düşünüyorsunuz onun gözünde. Hani çaresiz olduğu için ya da korktuğu için, korkak bir kişi olduğu için yeteri kadar açık olamadığınızı düşünüyor. Çünkü ya bunu size hissettirdi ya da sizin kendi zihninizde böyle düşündüğünüzü düşündü. Diyor ki aslında beni ruh eşi gibi görüyor. Çünkü bunu çok istedi. Karşılıklı oturup vakit geçirmeyi, birlikte bir şeyler paylaşmayı, belki benim yanımda, hani belki korktu, evet, çünkü ay kartıyla da birlikte yani bu kişi sizi hep bir illüzyonun içine sokmuş, bunun farkında ama bir ruh eşi gibi hissediyordur beni diyor. Bir ruh eşi gibi bir ilişki yaşamak istiyor diyor sizin hakkınızda. Yani siz çok bir şey istememişsiniz. Eşit olsun. Ben sana bu sevgiyi veriyorsam sen bunu ver. Ben hayatımda zaten bir şeyleri yapabiliyorum. Hani paraysa para, belki çalışıp kazanılır. Belki statüyse bir şekilde olabilir. Şu bu olur ama sen bana bunların içerisinde sadece o sadakati, o sevgiyi veremiyorsan, hani bu eşitliği sağlayamıyorsan Benim için hiçbir şey ifade etmiyor noktasındasınız. İşte burada beklentiniz karşılıklı olarak eşit bir şekilde birbirinizle bir şeyler paylaşabilmek, anlaşabilmek, birbirinizi tamamlayabilmekmiş daha doğrusu. Ve belki bir şeyler içebilmek, sohbet edebilmek, o arkadaşlığı kazanabilmekmiş. Karşı tarafın gözünde de bu şekilde aslında ve biraz daha güçlü bir insan arıyorsunuz açıkçası. Karakteriniz öyle olabilir. Yani zaten kendiniz çok güçlü, hırslı bir kişi olabilirsiniz. Hani böyle hep bir mücadeleyle büyümüş olabilirsiniz. Ve sanki karşınızdaki insana çok fazla korkak, kaçan, iletişime kapalı olduğu zaman da sizin kafanız karışıyor olabilir. Karşı taraf diyor ki benim ona maske taktığımı düşünüyor. Kendim gibi davranmadığımı düşünüyordur diyor. Ve o da öyle yapmaya başladı. Yani o da bana dürüst değil, o da bana açık oynamıyor, o da artık bana maske takıyor diyor sizin hakkınızda. Ve belirsiz, yani hislerimden emin değildir diyor. Çünkü ona belirsizlikle gittiğim için belirsiz hissediyordur diyor sizinle ilgili. Ve gelecek korkusu var, kaygısı vardır. Ama diyor beni kaybetmekten korktuğunu da çok hissettim. Çünkü her tartıştığımızda, her mücadele ettiğimizde diyor, bakın değnek beşlisi bir rekabettir, bir savaştır aslında. Yani bir şekilde hem kendinizi çok aşağıya indirmemeye çalışmışsınız ama ucunu da hep böyle bir ciddi bir noktaya bağlamak istemişsiniz bu kişinin gözünde. Bu yüzden diyor ki yani kıskançlığı var, kafada kuruntuları var, sezgileri çok kuvvetli ama hırslı da bir kişi. Gerçekten yaptığım şeyleri hiç unutmuyor. 10 kere olsa 10 kere yüzüme vuruyor ve onunla mücadele etmek beni yoruyor diyor. Ve aslında benimle bir yol almak istediğini düşünüyorum. Ama bunu isterken gerçekten daha bakın toprak yani tılsım elementleri şudur. Daha böyle güvence ister, tamam mı? Tılsım burçları olan kişi de, yani toprak gruplarında olan kişiler de odur. Yani toprak gruplarında kişiler daha böyle elle tutulur şeyler isteyecektir. Yani hani mesela su grupları belki diyecektir ki hani ben o sevgiye ne olursa olsun hani orada olayım ama toprak grupları bunları demez. Der ki hani o ne? Hani sevgi tamam da o sevgiyi ben göremiyorum. Elle tutulur bir şeyler ister ve sizin bu kişiden beklentinizin bu olduğunu düşünüyor. Yani burada bir kupa onlusu vardır su, bir de tılsım onlusu vardır. Bunlar evlilik kartıdır. Ve kupa onlusundaki olay az önce dediğim gibi, yani seninle mutsuzluğa bile, hani o sevgine bile varımdır ama tılsım onlusu onu asla demez. Der ki ben orada konfor bir hayat yaşayacaksam, güven vereceksen, durabileceksen isterim noktası çalışır. Yani biraz o var burada.
Güven istiyorsunuz. Çünkü bu kişiye olan hani güveniniz yok. Tabii tılsımlar biraz para maddiyatı da geçerlidir ama yani düşünceniz o yönde değil sadece. Yani düşünceniz şu: elle tutulur bir şeyler görmek istemek. İşte mesela toprak grupları o yüzden çok sabırlıdırlar. Acele etmezler. Çok ağır adım atarlar. Eğer partnerlerinizde toprak elementi varsa <laughs> o yüzden hem bir yönden iyi hem de bir yönden hayatın gerçekleriyle yaşadıkları için biraz zor olabilir sizin için. Ama bugün için bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Umarım hakkınızda en hayırlısı olur. Çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmına paylaşabilirsiniz. Bana ulaşmak için de yorumlardaki linkten ulaşabilirsiniz. Tekrar tekrar dönmem mümkün olmuyor. Çünkü bazen göremiyorum bile buradaki yoğunluktan ötürü yazdıklarınızı. Bunun için zaten her videomda söylemeye çalışıyorum. Yorumlardaki linkten, Instagram'dan bana ulaşıp sizler de seanslar alabilirsiniz ilişkiniz ve geleceğiniz hakkında. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.